Merhabalar arkadaşlar. Canınız sıcacık, mis gibi bir çorba mı istedi? Hadi başlayalım. Bugün nefis mi nefis kremalı sebzeli mantar çorbası yapıyoruz. İhtiyacımız olanlar: iki yüz gram mantar, bir havuç, bir patates, bir soğan, iki diş sarımsak, beş yüz mililitre sebze suyu, yüz mililitre krema, tuz ve karabiber. İlk olarak sebzelerimizi doğruyoruz. Soğan ve sarımsağı altın rengi olana kadar kavuruyoruz. Mantarları, havuçları ve patatesleri ekliyoruz. Sebze suyunu da ekleyip sebzeler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Kremalı kıvamı elde etmek için blenderdan geçiriyoruz. Kremayı ekleyip tuz ve karabiberle tatlandırıyoruz ve işte bu kadar. Kremalı sebzeli mantar çorbanız hazır. Afiyet olsun. Bu tarifi beğendiyseniz daha fazla lezzetli yemekler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.